Merhaba güzel insanlar. Taroti Taroti kanalına hoş geldiniz. Benim adım Dilek, biyoenerji uzmanıyım. Aynı zamanda değişim dönüşüm rehberliği yapmaktayım. Farkındalık yaratan sezgisel tarot açılımları ve alan okumaları ile karşınızdayım. Bu videomda İkizler Burcu'na niyetle Kasım iki bin yirmi iki aylık genel enerjilerine bakacağız. Bakalım İkizler Burçlarının Kasım iki bin yirmi iki döneminde alması gereken mesajlar, uyarılar, önlemler, gündemler ne şekildeymiş hep birlikte bunları görmeye çalışalım. Bu açılım kolektif bir açılım olduğundan herkesle birebir uyumlu olmayabilir. Uyanı alıp uymayanı iptal edebilirsiniz. Kolektifin alanında en baskın enerjiler ve potansiyeller her neyse kartlarımın alanında da bu gündemler belirir. Bu sebeple dediğim gibi lütfen size uyanı alın. Bu özel bir açılım değil. Uyanı alın, uymayanı iptal edin. Özel açılım almak isteyenler Instagram taroti nokta taroti sayfasından bilgi ve randevu talep edebilirler. Yine aylık değişim dönüşüm ve rehberliği ve bireysel alfa biyoenerji seansı almak isteyenler de bilgi almak veya randevu almak için Instagram'dan bana ulaşabilirler. Videolarımın açıklamalarında bu bilgiler, sayfalar zaten mevcut. Bakalım enerji kartlarımız ne söyleyecek? Oo, bayağı bir şey söylemek istiyor. Değer kapısı. Bakalım neler söyleyecek İkizler Burcu için. Kartların enerjisi epeyce yüksek geçiyor elime. Aynı zamanda Instagram'da günlük olarak paylaştığım soru cevap ve ikiz alev mesajları merak ediyorsanız izlemek için o videoları da Taroti Taroti sayfasından Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Eğlenceli <laughs> bir hale gelsin istedim. YouTube'da aylık üç tane e, aylık açılım yapıyorum. Bir genel enerjileri okuduğum, burçlara göre genel enerjileri okuduğum bir aylık açılım. E, bu videoların sonuna da e, enerjisel şifa çalışması ekliyorum. Katkı olacağını düşündüğüm için. Ardından para açılımı ve ardından aylık aşk açılımı genel enerjilerini görüyoruz. Bazen videoları bulamıyorsunuz veya kaçırdığınız videolar olabiliyor. Bunun için de e, takip ettiğiniz burçların oynatma listelerini kitaplarınıza eklerseniz oraya bir video eklediğimde videoları kaçırma şansınız olmaz veya bulma şansınız çok e, rahatlaşır. Yine YouTube'un e, bir hizmeti daha e, devreye girdi. Videolarımın altına beğen tuşunun hemen yanında teşekkürler butonu diye bir buton açtılar. Kanalımı izlemekten memnunsanız, videoların gelmesini devam etmesini istiyorsanız, kanalımın büyümesine katkı olmak istiyorsanız eğitimlerime de destek olacaktır. Teşekkür, teşekkürler butonundan direkt kanalımı destekleme imkanınız da var. Doğrudan bir destek de sağlayabilirsiniz. Şimdiden bütün her şey için, hem videolarımı izlediğiniz için hem destek olduğunuz için, beğenileriniz, yorumlarınız için sizlere teşekkür ediyorum. Bu arada kartlarımızı da seçmiş olduk. Bakalım İkizler Burcu'nun gündemlerinde neler olacakmış. En doğru sezgilerle en doğru rehberliği vermeye niyet ediyorum İkizler Burcu için. Gündemde neler olacak? Evet, gündemde neler olacak? Zorlayıcı enerjilerden artık sonlara yaklaşmış olan İkizler Burcu'nun enerjisi var. Biraz mesafeli, soğuk duruyorlar o İkizler Burcu, çünkü zorlu yollardan geçmişler ve e, duygularıyla değil mantığıyla, zekasıyla, aklıyla artık hareket etmeyi seçiyor bazı İkizler Burcu. Gündeminizde aşk ve para var sevgili İkizler Burcu. Coşku var, mutluluk var. Bir kere para yedilisi kartıyla beraber daha önce tohumlarını ektiğiniz, bir takım girişimlerde bulunduğunuz, belki bir yatırım yaptınız, belki bir fikir ektiniz tohum olarak, zihninize ektiğiniz bir tohum da olabilir bu. Gerçek manada bir somut olarak geçmişte yaptığınız, attığınız bazı adımlar da olabilir. Bunların Kasım ayı içerisinde gerçeklik kazanacağı, görünür olacağı, meyvelerini vereceği ve ürünleri hasat etmeye başlayacağınız, o alanlardan kazanç sağlamaya başlayacağınız bir gündem söz konusu bazı İkizler Burcu için. Bazı İkizler Burcu da parayla ilgili konularda birazcık cimrilik enerjisine geçiyor. Yani elindekileri koruma veya bulunduğu seviyeye, mevcut durumunu kaybetmemek için birazcık dediğim gibi tutumlu olmaktan farklı bir enerji bu. Çünkü içinde biraz korku barındırıyor. Mevcut konumunu, durumunu parasal konularda korumak için bir takım daha endişeli bir yaklaşımla cimrilik enerjisi diyoruz. Daha basit o şekilde anlatabiliyorum. Bir koruma alanına girmiş. Bu alanı çok fazla uzatmayın bu şekilde. Çünkü bu endişeler size parayla ilgili endişe yaratacak konuları gündeme getirebilir. E, alanda para hareket enerjisini sever. Vermeyi terk ettiğiniz an o döngüyü durdurursunuz. Çarkın dönebilmesi için vermek ve almak gerekir. Alma verme dengenizi bu enerjiyi çok fazla yürüterek bozmanızı tavsiye etmiyorum. Bu ayın içinde bir kutlama var, bir başarı var, e, toplum içinde tanınma veya işinizle ilgili Yeteneklerinizle ilgili kabul gördüğünüz bir takım fırsatları ve mucizeleri deneyimleyebileceğiniz bir ayın içerisindesiniz. Belki uzun zamandır beklediğiniz bir e, atama haberi, bir okulla ilgili belki bir nakil haberi veya başarınızı kanıtlayacak bir sınavdan e, başarılı olma, bir üst seviyeye geçebilme, idealleriniz, hayalleriniz uğruna çabaladığınız konularda bir üst seviyeye geçebilme, bir sanki sınavı verme gibi bir durum söz konusu olabilir Kasım ayı içerisinde İkizler Burcu için ve uyumlu, mutluluk dolu, frekansınızla uygun bir kişiyle yeni bir aşk ilişkisine başlama ihtimaliniz çok kuvvetli. O kişiden güç alacaksınız ve gücünüze güç katacaksınız. Evli olan çiftler için de partnerinden alacağı gücü, sevgiyi ve ilgiyi, şefkatin daha da artacağını, paylaşımların daha da artacağını söyleyebiliriz. Dolayısıyla hem aşk hem para hem de zorlayıcı enerjilerin sonuna gelindiğini gösteren güzel kartlar geldi. Alanda düşük frekanslı enerjiler çok fazla yok. Sadece parayla ilgili e, durumunu koruma endişesi yaşayan bazı ikizler olabilir. E, bu enerjiyi serbest bırakırsanız bu alanda da bir hareketlilik başlayacaktır sevgili İkizler Burcu. Genel olarak alandan akan enerjiler bu şekildeydi. Bakalım kartlarımız bize ne söyleyecek? Hilekarlık kartı. Alanda böyle bir potansiyelle açığa çıktı. Bu sizin içinizden geçen bir duygu, his de olabilir veya size karşı yapılması planlanan hilekarlık kartı. Mesela düşmanlıklar kartı daha açık, aleni gösterilen bir kartken hilekarlık kartı daha gizli kapaklı, daha size hissettirmeden tuzak şeklinde kurulan veya yüzünüze gülüp arkanızdan iş çeviren insanları kasteder. Bu insanların hayatınızda var olma potansiyeli mevcut olabilir. Bu konuda birazcık dikkatli olmanız gerekiyor. Alanda böyle bir uyarı geldi. Size karşı hilekar, hilekarlık enerjisinde olan kişilere karşı e, yeni tanışacağınız insanlar ya da önceden beri çok güven çalıştırmadığınız kişilere karşı birazcık daha temkinli olmanızda bu ayın içerisinde fayda var. Bakalım Osho bize ne söyleyecek? Birlik kartı geldi. Birçok İkizler Burcu ruhsal ve spiritüel alanda çalışmalar yapıyor olabilir ve yükselişle beraber varoluşunun farkındalığına ulaşacak olan İkizler Burcu'nun enerjisi var. Kasım ayı size spiritüel alanda da, ruhsal öğretiler alanında da bir takım fırsatlar sunacak. Bazı eğitimleri almak isteyen İkizler Burcu olabilir. Hali hazırda o eğitimleri almış ve aktif olarak bu E, spiritüel alanda hizmet veren İkizler Burcu da olabilir. Bazıları da kendi gerçekliğine uyanacak, kendi varoluşuna uyanacak. İkizler Burcu'nun alanında bu yükseliş enerjisi de geldi. Meleklerimiz açılım için ne söyleyecek veya yeni bir gündem mi yaratacaklar? Buna bakalım. Büyük hızla gerçekleşen olaylar. Seçeneklerini dikkatle yeniden değerlendirmek için zaman ayır, yaratıcı çözümler dedi. Burada parayla ilgili konularda endişe yaşayanlar o enerjiyi serbest bırakırlarsa yaratıcı çözümler bulabilirler. Burada hilekarlık enerjisine karşı temkinli olanlar belki de bu bunu fark edecekleri bir takım olaylar yaşayabilirler ve kendi alanlarına zarar gelmeden bunu önleyebilecek fırsatlara da sahip olabilirler. Ee, Kasım ayında süreç çok hızlı ilerleyecek. Birdenbire bunların hayatınızda var olduğuna şahit olabilirsiniz. Neyi istiyorsak onu yaratıyoruz. Bu uyumlu ilişkileri, bu başarıyı, bu onurlandırmayı, bu takdir edilmeyi, bu kazançları ve bu ruhsal yükselişi seçelim ki şu alandaki düşük frekanslı enerjiler hayatımızda aktif olmasın, diğerleri aktif olsun. Ayın başında enerjinizi buna göre dengelerseniz daha güzel pozitif açılımları yaşama şansınız da artacaktır sevgili İkizler Burcu. Genel olarak sizlerin alanından kartlarımın alanına yansıyan enerjiler bu şekildeydi. Açılımın burada sonuna geldim. Videonun bu kısmından sonra kısa bir enerjisel şifa çalışması olacak. Bu çalışmaya katılmak istemeyenler videoda buradan çıkabilirler. Çalışmaya katılmak isteyenler, dahil olmak isteyenler videoyu izlemeye devam edebilirler. Niyete dahil olmak için niyeti abonelerim üzerinden aldığım için kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hadi bakalım şifa çalışmasına katılmak isteyen İkizler Burcu için biz devam edelim. Yanınızda bir bardak su varsa e, suyunuzu içebilirsiniz veya bu çalışmayı daha sonra da yapabilirsiniz. O zaman bir bardak su da içebilirsiniz. E, çalışmaya başlamadan önce derin nefes alarak üç dört tane derin nefes alıp vererek şu enerjiyi bir tazeleyelim. Şuradaki düşük frekanslı enerjilerin alandan süpürülmesi için biraz gevşeyelim, rahatlayalım. Bu çalışma zamansız zamana niyetle yapıldığı için ne zaman denk gelirseniz enerjim o zaman alanınızda aktif olacaktır. Yapmış olduğumuz bu sezgisel açılım ile birlikte kolektifin alanında çıkan tüm negatif potansiyellerin alandan süpürülmesi, izin verin süpürelim, bu enerjilere tutunmayın lütfen. Serbest bıraktığınız enerjileri ben süpürebilirim, alanı temizleyebilirim. Lütfen izin verin.
Ve yine alanda açığa çıkan tüm pozitif enerjilerin anda alanımıza dahil olarak gerçeklik kazanması niyeti ile kanal olduğum enerjiyi aktif hale getiriyorum. Yüce Yaratıcım, bu videoya denk gelen kolektife niyetle aşk, ilişkiler, evlilik, para, huzur, sağlık, iş, kariyer, meslek konularında ve hayatımın diğer tüm alanlarında yarattığım tüm zorlayıcı enerjileri, mutluluğun, huzurun, sağlığın, neşenin, bolluk bereketin, coşkunun, başarının, aşkın, sevginin, uyumun, zenginliğin hayatıma akmasına izin vermeyen ve buna mani olan tüm bakış açılarımın, yargılarımın, ön yargılarımın, hükümlerimin, kararlarımın, seçimlerimin, yeminlerimin, antlarımın, ahlarımın, beddualarımın, kahırlarımın, lanetlerimin, kendi yarattığım negatif karmalarımın ve kendi potansiyelime kendi koyduğum sınırların, atalarımdan D N A ve genetik kodlamalarla aktarılan negatif karmaların, sınavların, yükselişime hizmet etmeyen tüm hatalı verilerimin, datalarımın alandan süpürülmesine izin veriyor. İzin verin, süpürelim. Daha evvel bu alanlarda yarattığım tüm engel ve bariyerlerimi yaratıldıkları anda ve yerde iptal ederek tamamından özgürleşmeyi seçiyorum. Şu andan itibaren aşk, evlilik, para, huzur, sağlık, kariyer alanlarında ilahi olarak hakkım olan ve mutluluğuma hizmet edecek sonsuz olasılık ve potansiyellere kendimi açıyor. Anda hayatımda gerçeklik kazanmasına izin veriyorum. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Tüm güzel insanların hayatlarına şifa olmasını diliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı, kanalıma abone olarak izlemenizi ve yeni atacağım videolardan anında haberdar olmak için zil tuşunu açık konuma aktif hale getirerek takip ettiğiniz burçların oynatma listelerinize, kitaplığınıza kaydetmenizi rica ederim. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek ümidiyle sevgi ve selamlarımla hoşça kalın.